Selam arkadaşlar. Ee, First Blood kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, First Blood değil Blood Strike hakkında e, konuşacağız. E, mesela e, kötü ve iyi silahları göstereceğiz. Mesela e, iyi ve kötü ve gereksiz silahları göstereceğiz. E, yani bu Blood Strike'da e, popüler ama First Blood'a gelse maalesef çok kötü olur. E, çünkü e, yani böyle ben istemiyorum bu buradaki silahların yarısı gelsin. Mesela e, Deagle Honra, e, A kırk yedi Onur'un e, tabanca forması da bir silah. Mesela bu e, onlarda popüler. Burası buraya gelmesi yani kötü olur. E, bu da Sıcak Galaxy'nin e, pembe rengi. Bu da belki güçlüdür. E, bu zaten geldi First Blood'a, biliyorsunuz. Değil mi abi?
Evet.
E, bu otuz bala otuz bala e, silah bu e, Blood Strike'a yeni geldi arkadaşlar. E, zombi düşmanı, mutant düşmanı, yani bu böyle biraz e, çocuk oyuncağı gibi e, gözüküyor. Bu Dual Ramos'un e, başka versiyonu başka versiyonu e, yani bu da yani, e, bayağı güzel bir silah. Bu bıçak nasıl abi?
Topuz.
Topuz. Hammer Meteoro. Ben hiç sevmedim bunu ya. Çok e, böyle kabadayı bir şey. Mutantları falan da belki geç kesir. Bu bomba. E, bomba bu First Blood'a çıksa iyi olur. Güzel bomba. Grande Bolo ismi. Resmi açılsın bakalım. <clears throat> Açılınca geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, geri döndük. Ee, bombanın şekli böyle patlıyor. Çok tatlı e, patlıyor. Siz de gördüğünüz gibi. Sonra ikinci sayfada ne var? A kırk yedi e, Onur var. Balrog zaten bizde de var. Bayonetta var. Bayonetta ne işe yarar? Bayonetta çok güçlü bir silah. E, bıçak. Kesimi falan e, çok iyi yapıyor. Sol e, tıkladığında yani e, korkunç bir şekilde vuruyor.
Bu da mutant düşmanı arkadaşlar. E, M dört A dört alma. Bunun e, evet aynen sol tıkla e, mutantları falan kesebiliyor yani.
Sol tıkla kesebiliyor.
E, Blood Strike oynayanlar varsa bunu tavsiye ederim, alabilirler. E, açılsın arkadaşlar. Bu silah
Taban, tabanca. Bu tabanca Uzi gibi, Uzi gibi vuruyor, Dalramos gibi.
bu
Evet, öyle vuruyor. Hızlı vuruyor.
evet aynen arkadaşlar. Peki bu ne işe yarıyor?
Terminator. Mutantı çok
Bu e, Terminator çok güzel. Bu da mutant düşmanı. E, bakın hem
çok güzel. Sol tıkla yakınlaştırıyor.
e, evet yakınlaştırıp yakınlaştırmaması var. Bakın görüyor musunuz? Zombi yazılmış. Zombi düşmanı. E, Mount Donor zaten bende bu süresiz. Evet arkadaşlar, sonra bu var. Bu da galiba güçlü bir silah. Hiçbirini kullanmadım. Bu e, çift zerli dişe benzer bir bıçak. Bunun da kesimi çok güçlüdür. Çift olması için e, güzel vuruyor. Bu
Bizde de çıkacak arkadaşlar bu silah.
evet bu yakında First Blood'da da çıkacak. E, isteyenler alabilir. Bu tabanca da çok güzel. Yani
Sol tıkla kesebiliyor.
sol tıkla kesebiliyor. Mutantın canı kırmızı olmadan da bir seferde vurup kesebiliyor. Yani isterseniz alabilirsiniz. Tavsiye ederim çıkarsa. Bunlar bildiğimiz normal karakterler. Ee, açılsın. Burada e, yani <clears throat> First Blood'da olanların hepsi burada var. Mesela bu ne işe yarıyor? Bu e, batarya doktorudur. Bu e, size, size fazladan şarjör veriyor. E, öyle yani. Bu bomba First Blood'da da çıktı gördüğünüz gibi. Patlayınca böyle hayaletler çıkıyor, görüyor musunuz? Ee, burada bin beş yüz otuz altı e, altın ama bizde min altın kadar falan değeri var. Bunlar da bizim e, bombalardan. Şimdi geçelim süresiz.
Silver'lar var.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi silverler de var burada.
Evet arkadaşlar, First Blood'da yok ama burada silver silah, silver silahlar var.
Satın alabiliyorsun.
Satın alabiliyorsunuz.
İşte
Bakın A kırk yedi e, Golden'in silver'i var burada.
silver.
Bunu da alabiliyorsunuz. Mesela Silver Gatling var. Bizde bunlar kimsede nadir gözüküyor.
Nadir.
Ee, mesela bu var. Golden M dört A bir. Ey, e, Silver M dört A bir.
Silver'in.
Bunlar var arkadaşlar. Bunlar var. Bunlar normal bildiğimiz First Blood'daki şeyler. Gördüğünüz gibi e, karakterler var. Karakterler de bizdeki karakterlerden. Burada da eşyalar var. Çıkartmalar var. Ee, bu çıkartmalar bayağı bir modda, yani devde. Ama bakın arkadaşlar, burada karakterleri süresiz alabiliyorsunuz. Biz karakterleri e, süresiz alınca burada iki üç tane karakter süresiz alma çıkıyor ama burada bütün karakterleri süresiz var. Bakabilirsiniz. Mesela e, iki yüz elli sekiz altın verip bunları alıyorsunuz. Sonra karakterleri hepsini süresiz alabiliyorsunuz. Bunu mesela süresiz alabiliyorsunuz. Bu bayağı güzelmiş. Ama bayağı da pahalı. Evet, bunu alınca şarjör falan veriyor. Bakın. Burada en güçlü silah arkadaşlar. En güçlü bıçak burada Bayonetta. Ee, Bayonetta'nın kesimi de çok kolay. Vuruşu da ninja bıçağı gibi.
Ninja bıçağı gibi.
Bir de bu bıçak güçlü. Yani e, ben her zaman bu e, Blood Strike'ı oynarsanız, yani burayı devamlı para yatırıyorsanız onu bu bıçağı çift, çift dişe benzer bu bıçağı ve bu silahı alın arkadaşlar.
Bunlar hepsi çok pahalı arkadaşlar.
Evet, ama bayağı bir para yatırmanız lazım. Ve Colt da bildiğiniz gibi çok güçlüdür. Ee, Mutant'ı üç gülleye mermiyi öldürüyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar videomuzdan.
Golden'lere bakalım.
Ee, evet, bir şey daha göstereceğiz. Ben unutuyordum az kalsın.
Şuna gidelim.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zamanımız az kaldı. Burada e, süresi çıkartarsanız bakın neler veriyor. Bunlardan First Blood'da hiç yok. E, uzun zamanlar önce e, iki bin on dörtte falan Barretta Colt Molt süresiz vardı. Bunlarda çift diş falan filan süresiz veriyor. Bir de ki Golden'lerden de e, bizde olmayan bir şey var. Golden kürek. Bundan First Blood'da yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar videomuzdan. Hoşça kalın, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like edip paylaşın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.